Selamlar dostlar. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomda sizlerle birlikte kaliperlerin boyanması işlemini yapacağız. Hazır bu işleme niyetlenmişken de fren e, mekanizmasını güzelce temizleyip bakımlarını yapıp o şekilde toplayacağım dostlar. Ben daha önce fren, balata ve disk değişimi yaparken e, bu temizlikleri yapmıştım ama e, bu defa daha detaylı bir temizlik yapacağım. Bu temizliğin yanı sıra bilhassa bu kaliper pimlerinin e, körüklerinin iç kısımlarına da kauçuklu gres, aynı zamanda da silikon uygulayacağım. Bu vesileyle buradaki kaliper pimlerinin daha da rahat çalışmasını sağlamış olacağım. Zaten aracımın arka disk ve balatalarına bugüne kadar hiç dokunmadım. Bu vesileyle de bir dokunmuş olacağım. Öncelik olarak sizlere e, kullanacak olduğum malzemeleri bir göstermek istiyorum. Malumunuz bir adet kriko, akülü somun sıkma ve lokmalarımız, lokma takımım, yıldız ve açık ağız anahtar takımlarım. Evet, kaliperleri boyamada kullanacak olduğum astar, boya ve verniğimiz. Tabii öncesinde detaylıca temizlik yapabilmem için gerekli malzemelerim. Daha önce fren balata ve disklerini değiştirirken e, civata sabitleyici kullanmamıştım. Bu vesileyle e, civataları da civata sabitleyici ile sabitlemeyi düşünüyorum. Size göstermeyi ben unuttum ama amortisör değişimini yaparken de bu civata sabitleyiciyi kullandım. E, ciddi anlamda da faydasını gördüm diyebilirim. Gerçekten civatayı sabitliyor. Darbeli bir şekilde sökmeniz gerekiyor civatayı. Kaliper pimlerine uygulayacak olduğum kauçuklu gresi görüyorsunuz. Bunu ben silikon spreyi beraberinde e, uygulayacağım. En azından pimlerin daha rahat çalışmasını sağlamayı planlıyorum. Evet dostlar, kullanacak olduğum malzemeler bu şekilde. Şimdi yavaş yavaş işe başlayalım. İlk olarak burada görmüş olduğunuz fren hortumunu yerinden çıkararak işe başlıyorum. Sonrasında bu civataları gevşeteceğim. Onları gevşetmek için de şöyle göstereyim size. on milimetrelik lokmadan faydalanacağım. Tabi bu kısmı farklı bir anahtarla sökeceğim ama burayı rahatlıkla sökebilirim. Burayı muhtemelen yıldız anahtarla gevşeteceğim. Çünkü karşılığında bu metal parçası bana engel oluyor. Evet, yukarıdaki civatayı görmüş olduğunuz üzere on milimetrelik yıldız anahtarla söküyorum. Civata sabitleme uygulanmış olsa bu kadar kolay sökülmez dostlar.
Gördüğünüz üzere gayet kirli vaziyette kaliperlerimiz. Bunları boyamadan önce detaylıca temizlememiz lazım. Bu balata tozlarından arındırmamız lazım ki yaptığımız boyama işleminin bir hayrı hasenatı dokunsun. Evet, şu anda kaliper boşa çıktı sayılır. Kaliperi dışarı almadan önce şu şekilde bu tarafa doğru bastırıyorum ki pistonu biraz ileri itebileyim. Evet. Gördüğünüz üzere kaliperimizi yukarı alıyoruz. Tabi bunu aslında keşke komple sökebilsem, çıkarabilsem ama ben komple çıkarmayacağım. Şu parçayı komple çıkartmayı planlıyorum. Sonrasında bunu burada güzelce maskeleme işlemini yaparak buradaki köreye boya değmeyecek şekilde boyama işlemini yapacağım dostlar. Çünkü o fren hortumlarını falan işin açıkçası söküp de uğraşmak istemiyorum. Fren sistemine bir hava kaçırırsak şimdi oturduğumuz yerde başımıza iş alırız. Kaliperi amortisöre bağlamak için bir ip bulup geliyorum dostlar. Böyle bir bezden faydalanıyorum. Bunu asla yere düşürmemek lazım dostlar. Fren hortumunu eğer gerdirirsek zarar verebiliriz. Bunu da istemeyiz işin açıkçası. Evet, bu şekilde askıda bırakıyorum. Şimdi bu noktada balatalarımızı yerinden alalım. Yani Delphi markalı balatalarımızda işin açıkçası bayağı tozlu dostlar. Hani bu bağlamda eleştiriyorum. Gerçi balata tozu illaki olur ama yani şu an şu görmüş olduğunuz balataları bir beş altı bin kilometredir kullanıyorum. Yani bayağı tozlanmış vaziyette. Ben jantlarımdan da biliyorum, çok fazla tozlandığını görüyorum. Hi-Q markasını çok methediyorlar. Yani bir dahaki sefere mutlaka Hi-Q takmayı planlıyorum. Bir de onu denemeyi düşünüyorum. Evet, kullanmış olduğum balatalarımı görüyorsunuz. Şimdi bu noktaları güzelce temizleyeceğiz. Tabii öncesinde bu görmüş olduğunuz taşıyıcıyı da buradan ayıracağım dostlar. Bunu ayırmak için buradaki cıvataları gevşetmem gerekiyor. Evet, taşıyıcıyı sökebilmek için on sekiz milimetrelik lokmadan faydalanacağım.
Evet, taşıyıcımızı artık alabiliriz yerinden. Şimdi arkadaşlar ben bunları detaylıca bu kaliper pimleri ve körükleri de dahil olmak üzere temizleyip o şekilde videoya devam edeceğim. Bu temizlikleri de yine yağ sökücü spreyler, Asperox ve benzeri kimyasallarla yapacağım. En son fren balata spreyi ile yıkayıp e, boyanacak kıvama getireceğim dostlar. Kaliperimizi ve kaliper taşıyıcımızı güzelce yıkadık. Şimdi sonrasında yapacağımız işlemi şöyle size anlatayım. Boyamadan önce dostlar, daha önce ben görmüş olduğunuz üzere kaliper pimlerine gres uygulamıştım. Lakin e, rulman gresi uygulamıştım. Bu körüklere falan zarar verdiğini duydum. Dolayısıyla e, kauçuklu gres temin ettim. Buralara yine e, silikon sprey uygulayacağım bolca. Sonrasında da kauçuklu gres beraberinde kapatacağım. En azından çok daha rahat çalışacağını düşünüyorum. Evet, şimdi ilk işlem olarak bunları bir temizleyelim. Görüldüğü üzere pırıl pırıl temizledim. Şimdi bunu bir kenara ayıralım. Diğer parçalarımızı temizlemeye devam edelim. Körüğümüzün durumuna bakıyorum. Herhangi bir deformasyon yok. Güzelce temizliklerini yapıyorum. Evet, güzelce içerisindeki tüm gresi temizliyorum. Eski gresten en ufak bir eser bırakmak istemiyorum. Bunlara zaten silikonlu gres uygulamak gerekiyor. Fakat benim silikonlu gresim maalesef yok. Kauçuklu gres dahilinde silikonlu sprey sıkacağım. En azından silikonlu grese benzer bir işlem yapmış olacağız. Evet, görmüş olduğunuz üzere körüğün içini detaylıca temizledim. Tabi bunun yönü var. Şu şekilde değil, bu şekilde takılıyor. Bilginiz olsun.
Yani bu pozisyonda çok daha rahat çalışacağını ümit ediyorum. Her fren balata değişiminde bu işlemleri mutlaka yapın ya da yaptırın dostlar. Bu temizlikler ve yağlamalar fren sisteminizin daha sağlıklı çalışmasına vesile olacaktır. Şimdi alt kısmı da sökelim. Önce körüğümü açıyorum. Yani körüğü pimin üzerinden alıyorum ki pimi çıkartırken körüğü yırtmayalım. Körüğü yırtarsak bu körüğün aynısını bulmamız zor. Evet, kaliper yuvalarını da güzelce temizledim. Görmüş olduğunuz üzere. Eski gresten eser bırakmadım. Şimdi artık bu boyamaya hazır. Tabi maskeleyeceğim bu noktaları. Sonrasında boyama işlemini yapacağım. Boyaya hazırlık için görmüş olduğunuz bu civata yuvalarını maskeledim. Sonrasında kaliper pim yuvalarını yine maskeledim. Yani buralara boya gitmemesi lazım. Buna dikkat edin dostlar. İlk olarak akrilik astar atıyorum. Bu astar ve vernik benim daha önce jant boyama işlerinden kalan boyalar dostlar. Az da olsa var, işimi görecektir. Tek katta atsam astar yeterli gelecektir. Aslında bu kaliperleri boyarken ısıya dayanıklı boya kullanıyorlar ama benim elimde daha önceden almış olduğum bu şekilde bir kırmızı boya vardı ve rengi de gayet güzel, hoş. Hani hazır elimde varken bununla boyamak istiyorum. Daha önce yine bir kaliper boyama işim olmuş. Yani normal boyayla boyamıştım ve hiçbir sakıncasını da görmemiştim. Evet arkadaşlar, bu kadar astar boya yeterli. Yaklaşık bir beş on dakika böyle bekleyeceğim. Kuruduktan sonra iki kat yine beşer dakika aralıklı, e, boya atacağım. Sonrasında da tek kat iki K vernik attıktan sonra bu parçanın boyanması tamamlanmış olacak. Şimdi bu burada kururken biz kaliperin astarını atalım dostlar. Evet, mümkün mertebe maskelemeye çalıştım. Şu kapağımızı da maskeleyelim.
Biraz gelişi güzel yapıyorum bu işlemleri dostlar. Çok önemsemiyorum. Sonuçta kaporta boyası değil. Ben yine mümkün mertebe maskelemeye özen gösteriyorum. Burada dikkat etmemiz gereken bu körüğümüzü de yine maskeleyelim. Bu bezi açmamız lazım ki boyama işini rahatça yapabilelim. Evet, bu şekilde üzerine bırakıyorum. Evet, şu anda boyama işlemine hazırız. İç kısmını hiç boyamayacağım bunun dostlar. Zaten içeride kalacak. Yani görünmeyecek bir nokta. Komple boyamanın bir alemi yok. Sadece bu dışarıda kalan kısımları aynen bu şekilde boyayıp geçeceğim. Evet, bunun da astarı tamam. Şimdi kurumasını bekliyorum. Daha önce astarını atmış olduğumuz parçamızın şimdi boyasını atalım. Tabi boyaları bir iki üç dakika çalkalamakta fayda var. Yaklaşık yirmi santim uzaklıktan boyasını atıyorum dostlar. Evet, bu parçamızın boyama işlemi tamamlandı. Şimdi kurumaya bırakıyorum. Şimdi kaliperimizin boyamasını yapalım. Yaklaşık bir beş dakika geçti ve gayet de güzel kurudu.
Bu ilk katın kurumasını bekliyorum. Sonra ikinci kata atıp boyama işlemini tamamlayacağım. İşlemler aynı olduğu için hani ikinci kata atmayı göstermek istemiyorum. Ben ikinci katı da atıp sonrasında kurumasını bir on beş yirmi dakika bekleyip son kontrollerimi sağladıktan sonra montaj aşamasına geçeceğim dostlar. Kaliper boyama işlemi aynen görmüş olduğunuz gibi. Belki amatörce oluyor ama hani boş vaktinizde daha güzel görünmesini sağlamak adına böyle bir işlem sizler de kendi araçlarınıza yapabilirsiniz dostlar. Evet, ikinci katını da attım ben her iki parçaya dostlar. İyice kapattı görmüş olduğunuz üzere. Şimdi bu noktada bu boyanın iyice kurumasını bekleyip son olarak bir vernik atacağım boyayı sağlamlaştırmak adına. Vernikten sonra da bir on on beş dakika bekleyip artık montajını yapacağım dostlar. Yaklaşık bir beş on dakika geçti. Şimdi verniğini atalım parçamızın. Görmüş olduğunuz üzere tek kat verniğimizi de attık ve işlemi tamamladık. İki kat boyasını atmış olduğumuz diğer parçamızın verniğini de atalım. Boyamızın daha parlak ve daha kalıcı olmasını sağlıyor şu anda verniğimiz. Arka tarafını atma gereği duymuyorum. Zaten görünecek olan kısımlar bu taraflar. Evet dostlar, kaliper boyama işlemimiz bu sayede tamamlanmış oldu. Şöyle kaliperimizi detaylıca göstermiş olayım. Yani renk tonu gerçekten çok güzel oldu. En sevdiğim kırmızı tonu. İç kısmına yani boya vurmadım dostlar. Gerek de görmüyorum. Zaten iç kısmı görünmeyecek. Görünecek olan kısımları sadece bu bölümler. Temizlik ve boyama işlemi tamamlandı. Bir on on beş dakika bekledim iyice boyanın kurumasını. Aslında daha fazla beklemek gerekiyor ama benim vaktim yok dostlar. Parçamıza şimdi kaliper pimlerinin montajını yapacağız. Tabi bu pimleri de güzelce kauçuklu gresle gresleyerek takacağız dostlar. Ben e, bunları da yine güzelce temizledim. Daha önce rulman gresi sürmüştüm. E, onun pek bir işe yaramadığını tespit ettim. Şimdi tekrardan önce bu yuvalara güzelce silikon sprey uyguluyorum dostlar.
Sonrasında körüklerin içerisine de yine silikon sprey uyguluyorum. Körükleri pimlerle buluşturuyorum. Takılma yönü de bu şekilde dostlar. Bu bölüm pimin başına denk geliyor. Diğer kısımda bu parçaya denk geliyor. Burada bir e, kauçuk siyah bir malzeme vardı. Ben bunu e, daha önce söktüğümde zedelenmiş vaziyette gördüğüm için e, tamamen çıkartıp yerine teflon bant sarmıştım. Yani işe de yaradı. En ufak bir problem yaşamadım. Aklınızda bulunsun dostlar. Şayet eğer siz de buna benzer bir problem yaşarsanız ya da kaliperden ses duyarsanız bu şekilde e, bu pimlere görmüş olduğunuz üzere bilhassa alt kısma e, bu şekilde bir teflon bant sararak bu sorunun önüne geçebilirsiniz. Şimdi güzelce silikon spreyi sıkmış olduğumuz yuvalara bir miktarda kauçuklu gres uygulayacağım dostlar. Bu sayede daha rahat çalışmasını sağlayacağım. Çok fazla sürmüyorum. Yeteri miktarda kafi gelecektir. Fazlası çalışmasını iyice zorlaştırıyor. Daha önceki deneyimimden biliyorum. Her şeyin hani derler ya azı karar çoğu zarar. Aynen öyledir dostlar. Bilhassa bu körüğe gres değdirmiyorum. Daha önce körüğün içerisine de gres sürmüşüm. Yani ondan ötürü de zorlanıyordu çalışması. Şimdi daha rahat çalışacağını düşünüyorum. Evet, yeteri miktarda gresledim ve alt kısma görmüş olduğunuz teflon bant sarılı olan kaliper pimini takıyorum. Ve şu anda kaliper piminin ne kadar rahat çalıştığını görüyorsunuz. Yani buraya gres uygulamak da e, önemli dostlar. İçini gres doldurmamak gerekiyor. Ben daha önceki uygulamamda bu hataya düşmüşüm. Ve zaten rulman gresi uygulamıştım. O da uyumsuz bir gres olduğu için bu noktada pek sağlıklı bir uygulama olmamıştı. Evet, yine buna da yeteri miktarda kauçuklu gresimden uyguladım ve yuvaya taktım.
Evet. Şu anda çok güzel, gayet güzel biçimde itiyorum ve tekrar geri geliyor. Çalışması son derece güzel oldu dostlar. Şimdi sırada montaj işlemi var. Güzelce parçalarımızı olması gerektiği gibi tekrar yerlerine takacağım. Artık montaj zamanı. Şimdi bu noktaları da güzelce fren balata spreyi ile temizliyorum. Temiz çalışmakta fayda var. Buradaki aks körüğüne de güzelce silikon sprey sıkıyorum. Montajını yapacak olduğum civatalara bir miktar civata sabitleyici uyguluyorum. Bu kadar yeterli gelecektir. Yeteri kadar diğer civataya da civata sabitleyici uyguluyorum. Ve şimdi onun da montajını yapıyorum. Dengeli biçimde ilgili parçayı taşıyıcıya tutturuyorum. Ve civatalarını sıkıştırıyorum. Bu civataların belirli bir Newton metre torkta sıkılması gerekiyor fakat benim tork anahtarım yok dostlar. Dolayısıyla akülü somun sıkmanın sıkmış olduğu kadarıyla ve elle kontrol ederek civataları sıkıştırıyorum. Şimdi bu noktada görmüş olduğunuz balatanın hareket ettiği bu kısımlara hafiften ince ince gres uyguluyorum ki daha rahat bir çalışma imkanı bulsun. Tabi bunu yaparken de diske değdirmemeye özen gösteriyorum. İnceden bir tabaka sürüyorum dostlar. Bunu özellikle belirteyim. Çok çok ince bir tabaka yeterli gelecektir.
Evet. Bu şekilde paralel biçimde diske temas etmesini sağlamanız lazım. Bir tarafı basıyor, diğer tarafı boşlukta kalıyorsa tekrar söküp yeniden takmayı deneyin. Düzgün biçimde oturtun ki fren balatası ve diski doğru bir şekilde çalışsın. Evet, fren balatamızın montajı da tamam.
Aynen dolaba bak koyacağız. Daha bitmedi. Parçacı
Hayırlı olsun.
Sağ ol kardeşim.
İstiyorsan şöyle geri geri gel bu tarafa doğru. Tekrar buradan çık. Çok zor olursa ileriden çık.
Şimdi bu noktada kaliperimizi yerine sabitliyoruz. Tabi buna da yine civata sabitleyici uygulayacağım. Evet, bu kadar yeterli. Diğer civatamıza da yine civata sabitleyici uyguluyorum.
Biz onu e tabii biz onu böyle arkaya böyle.
Ve ilgili civataları normal bir anahtar yardımıyla yerine sıkıştırıyorum dostlar. Mümkün mertebe elimle sıkabildiğim kadarıyla sıktım. Bu noktada iç kısmı on sekiz milimetrelik bir açık ağız anahtar yardımıyla tutuyor. Dışarıda kalan civatayı da on milimetrelik yıldız anahtar takımıyla sıkıştırıyorum. Evet. Montaj bu şekilde. Tabi bu işi yaparken de buradaki körüğü yırttırmamaya özen gösteriyorum. Aynı biçimde üst kısmı da sıkıştıracağım. Evet, montajımız bu sayede tamamlanmış oldu dostlar. Son olarak fren hortumunu da yerine takıp işlemi sonlandırıyorum.
Jantlarım batık ama yine de idare edin. Görüntüsü bu şekilde oldu ve gerçekten de çok hoş durdu. Şöyle geriden bir görüntü alayım. Benim çok hoşuma gitti dostlar. Diğer tarafa da bakalım. Görüldüğü üzere diğer tarafta bu şekilde. Yaklaşık üç saat içerisinde ön iki kaliperleri bu şekilde hem bakıma tabi tuttum ve hem de boyadım dostlar. Ee, Allah izin verirse birkaç gün içerisinde arka kaliperleri de bu şekilde temizleyip bakımlarını yapıp akabinde boyayıp montajını yapacağım. Zaten hepsi birbirinin benzeri. Ben bir tanesini size gösterdim. Diğerleri de aynı şekilde yapılıyor dostlar. Kendi işini kendisi yapmak isteyen dostlara faydalı olduğunu düşündüğüm bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanala destek olmak adına videolarımı yararlı buluyorsanız beğenmeyi, abone olarak yeni videolardan da haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Daha güzel yarınlarda yeni videolarda buluşmak ümidiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın, hoşça kalın dostlar.